Ha, çok güzel. Şimdi de bunu mu açık olacağım? Yo, aşık olmayacağım tabii. Hayır. Gerçekten benimle aşık olmayacak mısın? Ee? Ha, tamam o zaman aşık olma. Bir sorun var. Seni öldüreceğim. Neden? Haftalar zor. Viti mod. Hey yes. Hey çeş çe, çivri. Hey, heh, buraya geldik. Burada hem de bir şarkı savaşı yapacağız. Ya bir kere de yapmayın ya. Bir istemiyorum ya. Bıktım artık. Son olsun artık ya. Bir son olsun artık. Son verelim. Çiğdem. Tamam vereceğiz. Ama ne zaman vereceğiz? Ne zaman ne zaman vereceğiz bilmiyoruz ama sen hiç vermiyorsun. Tamam. Onu da bunu alayım. Hiçbir şey. Heh, merak etme, ben bunun yanına getirdim. Yaşı öyle. Herkes duysun. Aa, tamam. Hey dostum. Ha? Hey dostum, o beyninmiş patlamış mısırla istemezsin değil mi? Ha. Evet. İster. Seni öldüreceğim. Aman tanrım, bir şey kırk aman tanrım, korkacağım sandım ben biteyim. Aa, dostum ama hey kurallara uydur. Sen ben senden daha güçlüyüm bir kere. Ben daha iyi yenerim seni. Aa, tamam. Eğer kazanırsan bizim suratlarımızı alırsın. Tamam. Öyle olsun. Ta o tamam olsun. Tamam. Bu olacak.
O adamın
O adamı iyi kazanıyorum. Oo, sen çok iyisin. Vallahi çok iyisinmişsin. Ha tamam.
Bir liraya.
Kaz sizin yüzünü. Evet dostlarım. Göreceğiz.
Hey dostum. Sen kazandın gibi. Ya. Aa, patlamak isterim, ölmek isterim, patlayacağım. Sinirlen patlayacağım ha. Aa, gel bana beni koru. Ben çok kötüyüm. Aa, sanırım patlayacak ha. Patlamayacak gerizekalı. Puah. Tilki mod. Aa, Çiğdem, burada ne arıyoruz sence? Merak etme. Bugün şarkı savaşında birlikte bir canavarla kapışacaksın, tamam mı? Canavarla kapışacaksın. Ne? Canavar mı? Aa, bu canavarla kapışacağım demek ki. Aa, duruşu böyle. Bu duruşu böyle, neden böyle? Çünkü öyle yaptırdık. Öyle duruyor zaten. Hmm. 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 Ha, merak etme. Burada. Konu. Bu çok iyi. Çok iyi geldi Cabbar. Merak etme. Senin adını Alper'in değil mi? Evet, unutuyorsun artık. Aa, aa, merak etme Sinem.
Başardım. Ah, başardım sonunda be. Çok zormuş. Aa, seni öldüreceğim. Palyaço öldüremezsin. Palyaço seni öldürür. Allah. Ayva yedik. Seks hafta mod. Nereye gittik Kisman? Ha? Ha? Kim lan? Aha, sana çok aşık oldum. Çok aşığım sana. Çok tatlısın. Hey, bu kim be? Ona bakma. Tamam işte. Çok aşık şey, seninle evlenmek istiyorum ya. Hey, bir kere onunla evlenmem misin? O bir, o benden. O ben onun sahibiyim. Sen değilsin. Neden ama neden ki? Ben burada burada ben burada hep gündür bekliyorum. Hep gün buradayım. Güzel bir erkek arıyorum kendime. Ne güzel bir erkek mi? Tamam, güzel erkek bir güzel kızım ben, iyiliğim. Hey, ben de Hey Çiğdem, şeytan olma bak. Şeytan olursa onunla aşık olurum bak. Tamam, şeytan olmazsa ona aşık. Beni sevmiyor musun? Ha ha. Tamam o zaman. Öyle görüşeceğiz. Bir soru var.
Özellikle sen. Senin
O kazanacak, sen kaybedeceksin. <laughs> Hayır. Sen.
Ha, ben kızı kaybediyorum senin yüzünden. Sen bana niye erkek olmasın? Sen çok güçlüsün. Hayır, güçlüdür ve seni yenecektir. Sen şeytansın, görmüyor musun? Sen daha şeytansın bak. Ha, nereye geldik? Merhaba çocuklar, benim adım Hex. Oo, bununla kapışacak mıyız şarkı savaşında? Arkadaşlar, bunun için videolarından Hex kapışmasını istiyorsanız bu videoya like atın veya abone olun. Hadi bay bay.